Da yine kalemlikleri var.
Oğlum kalk artık.
Bunların içi.
Oğlum.
Oho, bu nasıl bir doldurma şekli ya Lina?
Kalk artık.
Bu ne, ağzına kadar doldurmuşsun.
Tamam baba.
Şu Lina'nın sonradan gelen e, çok sevdiği üstünü silmeyeceksin.
Tamam baba.
Ay inanmıyorum Lina.
Kalktım.
Bu bayağı tehlikeli bir şey yapmışsın sen ya.
Hadi o zaman şimdi okula.
Azıcık kaldı.
Lan.
Evet, bitirdik galiba.
Tamam.
Bayağı bir uzun da bir video oldu ama odandaki her şeyi gösterdik sanırım Lina.
Evi yıktığın için
Şimdi o zaman arkadaşlara bir bay bay yapalım mı?
bir tane uçan tekme atayım sana şimdi.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hay baba.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Şimdi okula git.
Arkadaşlar.
Tamam. Aa. Ah be, bugün de mi okul var? Şimdi arkadaşlar kitabınızın yüz seksen beşinci sayfasını açın ve yapmaya başlayın. Hocam Mert kitabını unutmuş. Mert, oğlum niye kitabını unutuyorsun? Hocam kardeşim çıkarmış. Ne mi inanacağımı sanıyorsun? Şimdi puh. Hocam ama göbeğime geldi. O sana bu tatlı sevgisine. Aa, hoca öldü. Hadi okul bitti, kankalar dışarıdaymış, hadi çıkalım. Ay, ayakta.
Tamam abi.
Hadi Mert koş koş koş.
Evet Mert.
Sıfır F P S. Mert hadi koçum koş koş. Uçuyorum.
Uçuyorum Fuat abi.
Hoca da Allah rahmet eylesin.
Teneffüs dıt dıt dıt. Yoksa beş mi?
Tamam hadi gidelim kanka. Ben kır... Şimdi bütün zihin gücümle bu duvarı parçalayacağım. Hmm. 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 Bu kadar. Bitti. Hadi şimdi gidelim. Öğretmen de Allah rahmet eylesin.
Evet.
Ben çıkamadım yavaş. Aa, arkadaşlar geliyor, beni de alın. Selamun aleyküm. Şimdi ben şuraya geçeyim. iki iki oynayalım. Dur şu zihin, dur şu zihin gücümle şu duvarları dökeyim. Hadi ikiye iki maç. Sen de geç Mert şuraya. Osman sen uç. Mert lan senin Osman dedim dur. Sen gel şuraya. Dön bakayım sen. Dön bakalım. Dur, dur. O zaman ben de şuraya şöyle geçeyim bir. Ha, hadi üç gol atan gelir. Geliyor. Ay çok sert. Rulaşata. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Bir tane geliyor. Hadi bakalım. Bu, bu. Özür dilerim. Ya şunu şöyle çekeyim ben. Lan bu top parlıyor.
Po. Dur bir saniye.
Miyim acaba?
Tamam. Şimdi geliyor po.
Mersi.
Po. Po. Cehil acık ben vurayım.
Demek
Mert biraz sen geç. Masana geri çekil bir.
Fikri amca burada başlamamı istedi. Tanıyorsunuz değil mi Fikri amcayı?
Şimdi.
Hı hı.
No.
Evet şekerim. Şekerim mi? Sözlerinize dikkat edin rica ederim. Burası eğitim öğretim kurumu. Bana müdür hanım diyeceksiniz. Saygıda kusur istemem.
Vı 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 vı.
Bu köpeğin ne işi var burada? İşe başlayacağımı dün gece haber aldım. Evde yalnız
Şimdi.
Aa, Usludur.
Ben
Siz bana adımla hitap edemezsiniz. Aa, çok pardon. Ben Nebahat'ı söyledim. Ne? Köpeğinizin adı Nebahat mi? Evet. Rahmetli annemin ismi. Onu çok severdi. Ama ölünce Nebahat acıma ortak oldu. O yüzden adını Nebahat koydum. Derhal köpeğinizin adını değiştireceksiniz. Çünkü benim de adım Nebahat. Aa, bak Nebahat, adaşın var. Ay durun durun. Ay bir saniye, çok heyecanlı. Aşk, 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 Ne yapıyorsunuz canım?
bir düzgün durun lan.
İnsan arasında dilek dilenir ya. İyi de o insan değil ki.
Ben bir geleyim.
İnsan gibidir benim Nebati. Mesela yat deyince yatar, gel deyince gelir, otur deyince oturur. Gel benim tatlı. Bu da ne? Ne yaptın Neboş'um? Ay buraya çiçek yapılır mı? Çok ayıp. Vallahi bozuşacağım.
Abiciğim kollarım koptu.
Ama bir de iyi tarafından bakalım değil mi? Demek ki Nebahat burayı sevdi ve sahiplendi. Durum onu gösteriyor. Açıkçası ben de sevdim buraları. Siz de yapmayacaksınız inşallah.
Bir durun lan. Çekil lan Mert.
Olur mu? Çok şakacısınız.
Woo!
Ay korkmayın. Çıkabilirim.
Osman.
Ya yine boş.
Bak seni çizdim.
Oradan çok düşmüş. Kutusu var.
Önden buyurun hanımefendi. Ay canım.
Evet, kutusu var. İlaç içtim. İlaçımı içeyim de.
Geçin yerlerinize.
E ne yapacaksın sen? Şu an katil oldun. Bıı. İşte ben sinirlendirmek böyle bir şey. Şimdi
Zeynep ve Gülcan hala iyileşmedi mi? Hayır hocam. Neyse. Bu hanım yeni fen öğretmeniniz Belgin Hanım.
Merhaba arkadaşlar. Bu da benim küçük bebeğim Nebahat. Nebahat mi? Tabii öğretmeniniz köpeğinin adını değiştirecek ve bu tatsız
Bunu kendine nasıl sıktın?
Aa, hayatta değiştiremem. Sahibikleri öncelikle anlamlarını Üstüne girer vallahi.
Tamam, şuralarda bir yerde bir tane ilaç vardı.
Ders okula köpek getirmek yasak. Bilmiş olun. Ona göre. Gel.
Burada böyle. Tamam be Bart.
Neden ders
Şurada şırınga da alayım onu.
Şey, bir şey söyleyecektim.
Evet.
Tamam tamam.
Günaydın. Günaydın, ne haber? İyilik.
Vay. Saatler olsun.
Sağ ol kardeşim.
Havalı olmuşsun, ne diyeyim.
Şimdi ne yapacağız?
Ee, yakışıklı çocuksun. Ne yapsan yakışıyor.
Acaba ben bizimkilerden mi sıkayım?
Tamam,
Kızım niye geliyorsun yanımıza?
Ama ben sizi gammazlamadım ki. Hmm. Müzik çantasına şaka olsun diye koydum dedim.
Bir de söyleseydin var satıcı. Bittin sen artık. Bizim grubumuza giremezsin. Sınavı geçemedin. Anladın mı kızım, geçemedin. Ezik sen de. Hadi git buradan.
Şurada iki tane bir tane poligon vardı. En iyisi bir bahar geldi.
Arabanın doldurmuşması çok fena oldu.
Sen yine kendine sıkarsan diye şu valide eline alsın.
Olanları nedeniyle. Hmm. Gerçekten İlayda'ya koymadım sence. Bunu düşünmek bile istemiyorum.
Birazdan öğretmeniniz gelecek. Neden hala okulunda yok? Teyze ya! Şey, müdüre hanım. Müzik çalarımı çalmışlar. Sana doğum gününde aldığım müzik çalar. Evet ya. Çocuklar. Köpeğin müzik çalarını gören var mı?
Yok.
Demek ki yok. O halde hepinizden çantalarınızı açmanızı rica edeceğim.
Yok artık.
Eğer siz almadıysanız korkmanıza gerek yok. Hadi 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 hadi. Açın bakalım.
Götünü sapladı.
Bakayım. İşte buradaymış. Hırsız ne olacak? Hırsız hırsız.
Ama ben bunu buraya kim koymuş?
Müdür hanım sanırım bu işte bir Bulduğum için buradayım. Burada bir gencin suçsuz yere adının lekelenmesinden söz ediyoruz. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? O yapmadı. Bunu kanıtlamam için disiplin kuruluna gitmeden önce bana biraz zaman verin.
Kanka sen onu ben seni nasıl buldun?
Ben bugün yazımı yazarım.
Ne bileyim be işte dayımın dayımdan dayımdan öğrendim bu silah sıkmayı.
Ben de disiplin kuruluna Apaçık bir suç. Ama ben çalmadım, yemin ederim. Neden söylüyorsun? Ağlama tatlım, sana inanıyorum. Ağlama. Bakın çocukları başınıza ne kadar çıkartacaksınız. Rica ederim dersinize girin. Sen de küçük hırsız. Yarın disiplin seni okuldan mı atar? Yoksa uzaklaştırma mı verir göreceğiz bakalım. Siz eğitimci falan değil, siz... Evet. Siz bir... Neymiş göstereceğim. Saksıcı. Zeynep Ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Sana inanıyorum. Şu Zeynep'in kuzenleri de sürekli Zeynep. Umurumda değil. Nasılsa parasını alacağım. Tamam ağlama. Aferin bana. Yarın sana bunu alttan alıp arkasına da yazıyı yazdıracağız. Anlaştık mı?
Abi.
Şimdi bunları zihin gücümle yok edeceğim.
Ne? Ne?
Ne olacak? Baksanıza.
<sighs> Ya daha çok üşüdüm.
Girmeye çalışıyor. O yürümeyi bilmiyor.
Kanka. Şimdi yatağa gitsek iki uyusak olur mu ya? Ben çok yoruldum.
Kulina, bir şey buldum galiba. Gel gel. Buldun mu?
Arkadaşlar ben de yorulmuştum.
Ne?
Tamam hemen
Araştırma yaparken öğrendim.
şuraya yatakları getireyim.
Söyleyecek misin, söylemeyecek misin?
Vah vah.
Eğer sihir güçleri olan biri tüm güçlerini feda etmeyi göze alırsa gücünü gökyüzündeki yıldızlara gönderirse İlayda yok olur.
Geldiler. Hadi şimdi uyuyalım. Ama hangi?
Çünkü yıldızlardan yansıyan ışık gezegeniyle beraber onu yok edebilir.
Şöyle hemen.
Neden? Bu çok tehlikeli ama. Eğer güçlerini yıldızlara verirsen sonsuza kadar bez bebek olarak kalabilirsin. Bunu yapmak zorundayım Kulina.
Kanka bu silah ne yapıyor?
Sen ne yaptığını
Neden?
Dün ayağımıza kadar gelmiş fırsatı değerlendiremedin.
Kanka bu silah bana sıkıyor.
Yoksa sen benim dediklerimi yapmak istemiyor musun? Cevap ver!
Eğer dediğimi yaparsan beni Saturka'ya göndereceksin. Yapmazsan da göndereceksin. O halde neden sana yardım edeyim?
Bilemedim.
Kanka bu silah bana da sıkıyor.
Seni hiçbir yere göndermiyorum.
Aman yine de yeter. Sabah iyileşiriz.
Sonsuza kadar böyle kalacaksın. Sonsuza kadar.
Sabaha kadar. Oh ya, sonunda yaralarımız iyileşti. <sighs> Şu an çok yoruldum. Arabaya binsek mi ya? Kanka ayıptır sorması ama sen şapkanı ve elindeki şeyi ne ara bıraktın? E işte. Araba burada.
Seni çekebilirsin.
Biraz garip gözüküyor ama.
Dur bir dakika canım.
En yüzü alan araba buydu.
Bu bir arabası değil ki. Nana, git ve geri dön. Seni burada bekliyor olacağız. Tamam mı canım? Hı?
Otur bakalım.
Hazırım. Hazırım.
Kanka bu sadece beni aldı galiba. Kanka bu kapanmıyor. Tam arkanda şöyle bir şey buldum. Bundan kapatırız.
Bu da ne ya? Bu ne ya?
Ben de üstüne oturacağım.
Nana! Nana!
Hemen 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 şuraya bir tane. Zihin gücümle bir tane sandalye.
Seni yaramaz. Demek buradasın ha?
Hayır. Baba yapma ya. Ne olur. Ya o bize çok alıştı. Eski sahibini istemiyor artık. Ya baba ne olur.
Gömleğimi paramparça yapmış. Bu kediyle uğraşmak istemiyorum. Sizin okulunuz var. Makbuş zaten kendine bakamıyor. Nana dersen kendi keyfinde. Kim bakacak bu kediye? Ben mi? Bugün çok önemli bir toplantım var çocuklar. Dün geceden beri bu kediyle uğraşıyorum. Kusura bakmayın ama gidecek bu kedi. Sen benden kaçabileceğini mi sandın ha? Sen benden kaçacağını mı sandın? Aç kapıyı. Aç kapıyı Emre.
Baba yapma ne olur. Ya baba ya.
Hayır. Hayır çocuklar. Nana nerede? Ben ne giyeceğim şimdi? Nana! Makbuş! Makbuş Sultan!
Emre kurtar beni. Hadi lütfen.
Nana! Na! Alo. Efendim Simge. Ne? Okuldan numaramı mı istediler? Benim bütün telefonlarım var okulda. Bu işi bir çözemedim bak. Tamam, Nana'ya soracağım. Tamam.
Of ya, babam deliye döndü ya.
Nana oyun mu oynuyorsun?
Sanırım artık her şeyin sonu geldi.
Nerede? Nana? Ne yapıyorsun masanın üstünde?
Hiç.
Nana lütfen bir dakika gelir misin?
Gelirim gelirim.
Ah.
Allah'ım lütfen kediye dönüşmesin beni.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Komik olduğunu mu sanıyorsun?
Hayır ben... Ah, ah.
Okulda benim telefonlarım yok mu? Bana ulaşamıyorlar mı bir türlü?
Yok, bütün numaraları yeni müdüre verdik.
Çocuklarla ilgili bir sorun yok değil mi? Güzel. Sen de sorumluluklarını yerine getirip ikide bir ortadan kaybolmazsan çok sevinirim. Çünkü artık çok sıkıldım kovalamaca oynamaktan. Neyse, hadi bekliyorum.
Niye bu az gözükmüyor ya? Arkadaşlar şu an roleplay gözüktü. Hadi o zaman yolumuz açık olsun. Veya almasın da bir saniye, benzin yok.
Sen nasıl anlıyorsun?
Heh, tamam benzin geldi.
Sen kafalarını dağıttıklarını ortadan isteyeceksin, tamam mı? Tamam. Temizlendikten sonra tuvalete gidelim.
Abi ben düştüm bir saniye.
Rüşvetli aile beklemeye çalışıyor. Kazanamayacaklar. Özge! Bir şey söyleyeceğim, bir bakar mısınız? Ya.
Şimdi hazırız. Ve
Çok büyük
bir saniyede gideceğiz.
Ya buna kediler bile inanmaz Ezgi. Boşuna çırpınma.
Umarım bir şey olmaz.
Kes göreceğim. Adaletten çekil artık.
Şükredin ki de hiçbir şey olmasın. Arka la
İnanamıyorum ya. Arkadaşlar inanın bize ne olur ya.
kanka yaşıyor musun?
Eğer ben seçilirsem her zaman sizlere karşı açık olacağım ve her zaman gerçekleri böyle gözler önüne sereceğim.
Biraz kötüyüm.
Yapmayın.
Ya bayı, ya beni.
Eh. Ağlamıyorum.
Bunu ödeyeceksin Emre.
Kanka tuttum.
Ben asla
Bir biraz daha sıcak bir ortama götür.
Bu da havaya girdi.
Adam sana
Herkes değişiyor işte.
Kanka ya yine mi öldün? Tamam hemen üstüne güzel bir tane şey spamlarım.
Göreceksin bak. O kadar kızdı ki niye Emre gelmedi?
Ee, sonunda kim seçildi?
Kim olacak tabii ki ben.
Aferin benim kokarcama. Ay, nerede kaldı bu kız?
Kanka bir şey diyorum. Sen ne zamandan beri özel güçlere sahipsin?
Ay Makbuş, bu nana nerede? Sihirli ekrandan bir türlü ulaşamıyorum ona. Hakan'ın ofisine gitti. Bugün buraya prens kılıklı biri geldi mi?
Bir tane vurabilir miyim? Bak sadece bir tane.
Geldi. Yanında da soytarı gibi bir şey vardı.
Vur vur.
Müdür müydü neydi adı? Ay Makbuş, Şoker yine bir şeyler karıştırmış. Sergisinin oyuncağını canlandırmış. Ben tahmin etmiştim ama.
Aa evet. Oyuncağı Nana'ya ben vermiştim.
Vur bana vur bana vur bana.
Sen mutfağa gir.
Hiçbir şey hissetmem.
Hakan Makbuş'un yanında olabilir.
Peki bu gelişti.
Neden anlamak istemiyorsun? Böyle bir şey yok. Şoker yalan kötü. Benim burada olmamı istemiyor. Bunun için o kadar çok şey yaptı ki. E,
Sevgili prensesim, seni anlıyorum. Kulina denen cadının iksirinin